Arkadaşlar merhabalar. Haftalık liste tanıtımına hoş geldiniz. Haftalık liste yapmadan önce bir hafta boyunca yapacağınız menüleri kişisel hale getirip kaydetmeniz gerekmektedir. Sayfamızdaki ve mobil uygulamalarımızdaki menülerin hepsi kişi sayısını azaltma veya yükseltme özelliği ile istenilmeyen malzemeyi çıkartma özelliğini kullanabilirsiniz. Bunları bitirdikten sonra haftalık liste oluşturmayı kaydedilen menüler bölümünden her bir mutfak için bir tane yapabilirsiniz. Bilmeniz gereken en önemli özellik, haftalık liste yaparken hangi sanal mutfağı seçtiğinizdir. Örnek, test mutfağı veya arama mutfağını seçerseniz istediğiniz verimi alamazsınız. Sadece yayına girersiniz, misafir üyeleriniz haftalık listenizdeki hangi gün hangi menü yapılmış onu görebilir. Siz alışveriş listesini yanlış alırsınız. Alışveriş listesini onayladıktan sonra mutfağınızdaki malzemeleri otomatik olarak haftalık listeye kayıtlı olan sanal mutfaktan çıkartılır. Örnek, bin gram pirinç varken sekiz yüz gramı bir hafta boyunca kullanılmışsa iki yüz gram olarak mutfağınızda görebilirsiniz. Haftalık listede hesaba eklenmesin dediğiniz bir gün veya bir menü var ise manuel olarak gir bölümünü kullanabilirsiniz. Mutfağınızdan eksilme yapılmayacaktır. Turşu reçel yapmayı düşünürseniz normal olarak girmelisiniz. Yani orijinal olarak eklemelisiniz haftalık listenize. Yemek yanında çıkartmak istediğiniz turşu ve reçelleri manuel olarak ekleme yapmayı tavsiye etmekteyiz. Çünkü siz yapılmış bir malzemeyi çıkartmaktasınız. Akıllı Şef'i seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Akıllı Şef olarak iyi günler, sağlıklı günler dileriz.